Merhaba Magazin Express izleyicileri. Ee, uzun bir ara oldu biliyorum. Ee, aslında benim elimde olmayan sebepler biraz da. Çünkü biliyorsunuz e, belki iz, bilmeyenler vardır daha doğrusu. E, sağlık problemi yaşadım. Çok ağır kalp ameliyatı geçirdim. E, bunun da sonucu olarak iyileşme sürecim e, bayağı uzun sürdü. Yani açık açık e, kalp ameliyatı olunca bayağı böyle e, zorlu bir süreç oldu. Dolayısıyla e, buraya da çok fazla böyle e, ne yazık ki önem veremedim, e, gelemedim. Sizlerin karşısına çıkıp da yorumlar yapamadım. E, bir tek tük olsa yapmaya çalıştım ama e, tabii e, süreçte yine de e, kontroller, işte tetkikler devam ediyor, iyileşme süreci devam ediyor. Dolayısıyla böyle hani e, uzun aralar vermek zorunda kaldım. Çok özür diliyorum. Bugün bir video daha e, çekmek fırsatı yakalayayım dedim. E, buldum ve ben de bir video daha çekeyim e, diyerekten başladım. Gerçi e, ülkemizin geçtiği süreçte bir, bir sürü olaylar yaşanıyor biliyorsunuz. E, hem siyasi olarak hem felaketler olarak. E, o dolayısıyla böyle hani e, bazen e, içimde böyle e, bayağı bir burukluk oluyor, üzüntü oluyor. Böyle bir şey yapasım gelmiyor. E, ben de o yüzden hani onun da etkisi var <laughs> aslında. Ama e, ne olursa olsun e, hayat devam ediyor. Ben de e, siz izleyenlere e, kendi görüşlerimi paylaşacağım ve bilgilerimi paylaşacağım bir video çekmek istedim. Aslında bu video daha önce buna benzer videolar çok çekmiştim. Hande Erçel ile Barış Arduç'la ilgili çekeyim dedim bu sefer. E, ülkemizin en sevilen e, oyuncuları ve e, ünlülerinden ikisi. Yani dolayısıyla onlara değinmeden edemedim. Biliyorsunuz e, yeni bir ikili aslında yapımcılar e, yaratmaya çalıştılar ya da yarattılar ya da yaratmaya çalıştılar diyeyim ben. E, ilk önce bunu filmle e, başladılar. E, işte Rüzgara Bırak e, filmi yaptılar. Aşkı Hatırla filmi yaptılar ikisiyle birlikte. Bunlar biraz tut, tabii ki e, tuttu platform platformlarda. Neden tuttu? Çünkü bir e, Hande Erçel'e ve Barış Arduç'a yakışan roller aslında. Biraz böyle eğlenceli, işte esprili, aşkın da içinde yer aldığı, biraz böyle yani entrikaların olduğu ya da işte e, taşlamaların olduğu e, yapımlardı. Dolayısıyla Hande Erçel ve Barış Arduç'a bence e, yakışan rollerdi. İkisi, ikiliyi de böyle buluşturduğu zaman evet, aa evet çok güzel olmuşlar dedirttiler. Nitekim e, bu, bu şekilde hani olunca E, yapımcıların da yüzü güldü biraz. Onların da yüzü güldü. Siz hay- hayranların da yüzü güldü. E, Barış Arduç'u zaten aslında ünlü olmasındaki etkenlerden bir tanesi biliyorsunuz. O buna benzer bir diziydi. E, böyle işte Elçin Sangu ile çektiği. E, sonuçta o dizide böyle işte e, böyle komik e, şeyler, espriler, işte aşk böyle kaçamak, e, kaçamak böyle e, dövüşler falan. Dolayısıyla o Barış Arduç'u ünlü yapmıştı. Onun e, aynı şekilde ona benzer roller e, verildi. Hande Erçel'le de e, bu zaten daha önce de Hande Erçel buna buna benzer bir role alışıktı. E, Kerem Bürsin de çektiği diziyle zaten iyice popüler oldu biliyorsunuz. E, Sen Çal Kapımı. O dolayısıyla hani e, Hande Erçel de o zaman ha tamam oldu yani filmde. E, ikisi böyle o, öyle bir şeyler oldu ama sonra dediler ki dur bir dakika bir dizi yapalım dediler. Hande Erçel'le Barış Arduç'a. Bu sefer de Aşk ve Gözyaşı diye e, dizi e, yapma e, için e, anlaştılar ikiliyle. Ama e, ne oldu peki? E, istenilen olmadı. Dizide e, o sinerji yakalanamadı. E, evet gidiyor zor e, ite kaka ama e, final kararı aldı biliyorsunuz. E, önce hayır dediler, sonra yok dediler, e, devam edecek dediler falan ama reytinglerde e, istenilen elde edilemedi arkadaşlar biliyorsunuz. Ve dolayısıyla e, dizinin yayından kaldırılması gündeme geldi. Yani e, pek çok eleştiriler oldu. İşte mesela hani Hande Erçel'le e, Barış Arduç'u e, e, eleştirdiler. Hande Erçel'i daha da fazla <laughs> eleştirdiler. E, dizide işte oyun olmuyor falan, oyunculuk yap, yapamıyor falan, işte o şeyi vermiyor falan diyerekten. E, ve o dizideki karakteri de e, yani izleyenleri geçmedi falan denerekten bir sürü şeyler söylendi. Arkadaşlar ben e, Hande Erçel'i e, hani Barış Arduç'u bir tarafa şimdi koyalım. Hande Erçel'i yıllardır biliyorsunuz buradan yorum yapıyorum. E, oynadığı rollerden, dizilerden falan. E, yaptığı zaman, e, güzel şeyler yaptığı zaman evet ama e, yapamadığı zaman da buradan söylemekten çekinmiyorum. Hande Erçel bence e, şöyle bir e, hataya düş, düşüyor, düştü e, uzun zamandır. Şu, e, artık o kadar e, para kazanacak, e, daha fazla e, dizilerden de daha, hatta daha para kazanacak bir yol buldu ki, çizdi ki kendine. Bu da nedir? Reklamlar, sponsorluklar arkadaşlar. Ee, Bundan dolayı e, yani mesela bir diziyle bir senede kazanacağından çok daha fazla kazanmaya başladı. Yorulmadan çok fazla, çok fazla emek harcamadan e, artık e, geleceğini garanti alınacak şekilde e, maddi olarak zaten e, kazandı. Manevi olarak da kendisini şöyle tatmin ediyor. Büyük firmalarla, ünlü firmalarla e, reklam yapıyor, sponsorluk anlaşması yapıyor e, kaliteli firmalarla. Dolayısıyla oradan da hani kendisini e, avutuyor ve bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ha bir de e, uz- uzun süre bir, bir e, uzatmalı bir e, Hakan Sabancı'yla bir aşk yaşadı, ilişki yaşadı. Evlilik yolunda e, gideceğini belki ümit etti, olmadı falan. E, o da belki bir zaman kaybetti, bilmiyorum. Sonuçta ama e, büyük bir çoğunluğunu e, onunla birlikte vakit geçirdi. Yurt dışlarında gezerek geçirdi. Dolayısıyla e, kendini bu oyunculuk mabında önce hani e, düşünüyordu belki ama pek hani o ona adım atmadı. Yani çok fazla ilgilenmedi arkadaşlar. Siz de farkındasınız. Dolayısıyla ne yazık ki e, oynadığı projeler, dizi projelerinde özellikle e, seyirciye rolünü geçirememe sıkıntısı yaşıyor. Yani yeteri kadar e, o role e, uyum sağlayamama e, geç, sıkıntısı yaşıyor. Partneriyle olan e, bu diyaloglarda olsun, şeyde olsun, e, rol paylaşımında olsun bu ekranlara yansıyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla ne olursa olsun hadi Hande Erçel evet çok güzel e, bir kadın, e, ışık saçıyor gittiği her yerde, işte o davetlerde falan filan ama dolayısıyla ne olursa olsun dizi o, o dizi oyunculuğu, oyunculuk çok farklı bir emek e, gerektiriyor ve bunu ne yazık ki e, göz ardı etti Hande Erçel uzun zamandır ve ben buna e, neticesi olarak da e, dizilerdeki e, ba, dizilerin başarısızlığını da e, buna bağlıyorum. Maalesef öyle. Barış Arduç'a gelirsek o da zaten evet, belli bir kalıplardaki e, rolle e, hep e, özdeşleştiriliyor. Yani e, onu da mesela hani şey yaparsak e, aynı kefeye koymak istemezdim ama o da aynı şekilde belki de o kalıpları yıkamadı ya da yapımcılar o kalıplara da onu sokmaya devamlı istiyorlar. E, Barış Arduç da hep o kalıptaki oyunculuğa e, layık görülmeye çalışılıyor. E, Barış Arduç da bir yere kadar hayır dese bile bir yerden sonra evet e, diyor. E, sonuçta o bir de hani e, Bazen e, evdeki hesap çarşıya da uymayabiliyor. Evet, Hande Erçel çok güzel film projeleri yaptığı için e, evet dizide tutar belki mantığı güdüldü ama e, o bu öyle olmuyor. Biraz senaryo ve sinema bir solukta geçen bir şey. Bir de eğlenceli e, diyalogların olduğu bir senaryo olduğu zaman evet e, hemen güzel seyrediliyor ama dizi öyle değil. Dizide çok büyük emek gerekiyor. Yan karakterlerle birlikte e, senaryo da önemli tabii. Dizide e, bu şekilde bir ilerleyiş söz konusu olduğu için yani ikisi birden de bu dizide e, ne yazık ki olmadı. Yani ben tabii ki olsun isterdim ama e, bizim yapımcılarımız ve senaristlerimiz e, bir şeyi e, iki, ikili e, bir şeyleri böyle deneme tahtası gibi ya da zorlamayı çok seviyorlar e, gereksiz yere ya da onlara uygun senaryo yazmakta e, kolaya kaçıyorlar diyebilirim. Aynı şeyleri böyle hani yapmak saçmalık, bir de üst üste yapmak saçmalık. Şimdi siz bunları zaten e, dijital platformlarda böyle film, dizi, film yapmışsınız. E zaten bunlar o, böyle oynamışlar, bitmişler, tam insanlar görmüş, alışmış yüzlerine. E sen bir de şimdi dizi yapıp farklı bir karakterle, farklı bir senaryoyla onları bir tekrar bir araya getiriyorsun. O zaman inandırıcılık kayboluyor arkadaşlar. Yani bir ara vermeleri lazımdı. Bir e, uzun bir süre ara vermeleri lazım. İkiliyi bir araya getirmek için. Ben onu demek istiyorum. E tamam, filmde filmde getirmişsin zaten şunun şurasında ne kadar olmuş ki yani. İkisinin e, dijital platformu gibi. Bir de üstelik üst üste girdi yani. E, farklı senaryolarla yine aynı şekilde. E sen bir de dizi yapıyorsunuz aynı şekilde. E, e, senaryosu biraz farklı olsa da yine ikisini bir araya getiriyorsunuz. Aşk meşk. E olmuyor işte. Yani inandırıcılık kayboluyor tabii. Çok farklı film, şeyde dizi seyrediyorlar. Sonra geliyor dizide de ikisi, ikisini tekrar. Yani arada uzun bir süre bırakmaları lazımdı. İkisini bir araya getirmeleri için bence. Ama aceleci davrandılar. Dolayısıyla da ikisi de e, bu aceleciliğin kurbanı oldu. Aynı zamanda bence oyunculuk babında da, da kendilerini geliştirmesi açısından da onlara bence, bence ders olsun diyerekten düşünüyorum. Özellikle Hande Erçel'e. Hande, biliyorum e, birçok reklam projesi sponsorluk alıyorsun. E, o kariyerinde çok güzel bir şekilde evet ilerliyor. E, maddi açıdan da gelir elde ediyorsun. Ama eğer oyuncuyum da aynı zamanda yapmak istiyorsan bunu gerçekten önemsemen, önemsemen gerekiyor ve e, bunun üzerine durman gerekiyor Hande. Yani bu şekilde e, devam edersen diziler e, böyle ne yazık ki patlar. Yani çok zor bu şekilde olması. E, öncekilerinde de yan karakterler de bile e, destek oluyordu size. E, Yani tiyatro sanatçıları, e, usta sanatçılar o dizilerde olduğu zaman aynı projede. E siz de tabii onların sayesinde birazcık daha hani e, kalıyordunuz. Ama şimdi her e, zaman da öyle ekip bir araya gelmez. Evet, ben bu yönden bir eleştiride bulundum. Kötü niyetli değil ama yapıcı olmak için yaptım. E, bence e, emekler harcanıyor. Bir sürü e, insan bu işten ekmek yiyor. E, daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum yapımcıların ve senaristlerin. E, oyuncuları da e, bu şekilde ümitlendirmemeleri, en azından bazı şeylerin de e, o menajerler ya da işte o kendi oyuncuların bence e, bazı şeyleri şapkayı önüne koyup düşünmeleri gerekiyor. Biz nerede, biz de bir yerde hata yapıyoruz herhalde deyip, eksiğimiz var deyip ve yapıcı eleştirileri de göz önüne almaları gerekiyor arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Ee, evet, biraz uzun zaman bırakıyorum videolarda, kusura bakmayın diyorum tekrardan. İyi günler diliyorum.